Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle X D R P oynayacağız. <coughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle X D R P oynayacağız ve şu çiçeği ben çok beğeniyorum. Ay, ağaca. Şuna bakın, pes pembe, çok gerçekçi duruyor gerçekten. Düz kare. <coughs> Arkadaşlar burası açık, merak ettim. Nasıl bir yer burası? Çok yakında. Ya nasıl ya? Aa, gidilmiyor. <coughs> Arkadaşlar sanırım burasının güncellemesini daha getirmemişler. Ama şuraya bakın, kocaman. <coughs> Nasıl güncellemesi getirilmemiş? Arkadaşlar burada telefonda konuşuyor. <laughs> Hello, how are you? I am Feko. <laughs> Thank you. Feko diyorum. <coughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle banka soyacağız. Banka. <coughs> Gidelim bir bir. Arkadaşlar bu araba hala çalışıyor mu? Siyah. Dur, nasıl bindiğini unuttum. Dur bekle, nasıl sürücü. <coughs> Arkadaşlar çoktan oynamadığım için. Ay bu ne? Çok dandik. Şöyle. Ekranda şey yapamıyorum ki. Aa bu ne biçim şey? <coughs> Arkadaşlar banka nerede? Şimdi bakıyorum. Bankayı arıyorum. Burada şey var. Süpermarket var. <coughs> Acaba neden gitmiyorsun? Yok artık, daha neler. Pöf. <coughs> Bu arabayı çıkartayım. Arkadaşlar bu araba hala çalışıyor. İnanılmaz gibi. <coughs> Haritaya harita. Şimdi bankayı arayacağız. Aha banka. Kimse fark etmeden arabamı şuraya bir yere şey yapacağım. Tamam, çok iyiyim. Arabadan inmeliyim de inme tuşu hangisiydi? O kadar. Hah, burada. O kadar oynamıyor oynamıyor tabii ki de ben de birazcık nublaştım. Şimdi arkadaşlar çok sessizce olmak. <laughs> Esselamu aleyküm. Arkadaşlar buradan Bunu alacağım. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Ha, sopaymış. <gasps> Burası açık olmalı. Buraya girmeyeceğim ama. E, buranın bir yeri daha vardı. Şurası. Bu paraların hepsini almak isterdim. Şöyle. Burada kameralar var. Kamera var şurada. Eyvah. Ne yapacağım? Buna yakalanmamam lazım. Onu bozmam lazım. Çıkırt. Aha, kırıldı. Heh. Şimdi bunu, bunu almayacağım. Kapatacağım. Arkadaşlar buradan atlarsam sanırım evet. Nereye gidiyorum? Burası neresi? Ama bu kapı. Wow! Burası da neresi böyle? Kapan. Seni istemiyoruz şu an. Ama kapanman lazım. Ya videonun gitti konusu be. Senin yüzünden. <gasps> Polis! Aa! Polisler! Polisler! Aa! Polis! Ne yapacağım? Ne yapacağım? Polis beni kovalıyor. Olamaz. Olamaz. Hayır. Polis beni kovalıyor. Hayır. Hayır. Eyvah, araba öbür tarafta kaldı. Şimdi nasıl gideceğim? Orada polis var. Neden zaten neden zaten bir orası açıkken ben oraya giderim ki? Şöyle bak. Nereden gitti? Paraları alamadım. Burası açıkmış hem. Neden buradan girmedim ki? Şunlara bak ne kadar güzeller. Oo, çok güzel. Al al. Al şöyle. Ay attım şöyle biraz daha. Al şöyle biraz daha. Ay çok güzel. <laughs> Hemen polise yakalanmadan, çünkü demin polise yakalandım. Şimdi yakalanmamam. Aa! Yine yakalandım. Aa! Aa! Allah! Gitti mi polis? Hey, orada Aa! Sanırım başım dönüyor. O sanırım ölüyorum. <laughs> Ölme şekli nerede? Bana vuruyor olamaz. Ölme şeyi yok ama. Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim.
Enerjisi baskın oldu.
Yok ya, inanmıyorum ben öyle şeylere.
Şöyle. Elle, eh, şu.
Baksana bir ayrıldınız.
Ellerim havaya şöyle.
Deme öyle ya.
Abi bana sıkmayı bırakır mı?
Yaşınızı da göz önünde bulundurduğumuzda
Ee sen de çok oldun ha. Ben de şey çıkar. Bak hırsız var. Hırsız var. Hırs bana ne?
devam edelim.
Abo.
Düzenli emzirin.
Ya.
İyi beslenin.
<laughs> Daha başka hırsız var.
Kısa sürede
Bir şeyler olmaya başladı. Başka hırsız bir var burada efendim. Siz hiç ona bakmıyorsunuz.
Bu müthiş oldu.
Ve benim de silahım var.
Beğenmenize
Iı, kafana <laughs> sıkacağım.
Annen aramızdaki buzlar eriyor. Yani çok iyi
Tam burnunun ortasına.
Gerçekten yani aranızda
Oo, öldü. Sen, sen de şöyle nereden vursak.
Öyle mi diyorsun?
Sen de tam şu yerinden vuralım. Sen de vurduk. Şu arabanın tekerlerini patlatalım. Ben bir hırsızım. Aha orada. Ve o benim arabam.
Konsantre olalım. Yani kuaförlük benim uzmanlık alanım.
Olamaz, arabamı çaldılar. Arabam çalındı. Arabam. İyice. O değilmiş. <gasps> Burada bir insan var. Kedi diye. Ama kedi değil aslında kendisi. <laughs> Çocuk var. Onu sıkın. Neyse çöp kutusuna atalım. Evet arkadaşlar, bu videoyu da beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Ne yapıyorsun ya? Like atıp yorum yazmayı unutmayın. Onları yaparsanız ben gerçekten çok mutlu olurum. Bu videoda bu kadardı. Görüşmek üzere bir dahaki videoda.